Azerbaycan ordusu Dağlık Karabağ Ermenistan işgalinden kurtarma operasyonlarında önemli bir zafer daha kazandı. 27 yıldır Ermenistan işgali altında bulunan Fuzuli kenti işgalden kurtarıldı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Fuzuli kenti ile birlikte 7 köyün daha Ermenistan işgalinden kurtarıldığının müjdesini verdi.
Azerbaycan, Dağlık Karabağ'da ilerleyişini sürdürüyor. 27 yıldır Ermenistan işgali altında olan Fuzuli kenti düşmandan kurtarıldı. Müjdeyi Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev verdi.
Və Füzuli şəhəri. Füzuli şəhəri işğalçılardan azad edilib. Füzuli bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.
Fuzuli kent merkezi ile Koçahmetli, Çimen, Cuvarlı, Pirahmetli, Musabeyli, Işıklı ve Dedeli köyleri de işgalden kurtarıldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Hocavend Fuzuli hattında Ermeni mevzilerinin vurulduğu görüntüleri yayınladı. Dağlık Karabağ giriş kapısı olarak nitelenen Fuzuli, 1993 yılından beri Ermenistan işgali altındaydı. Kentin düşmandan temizlenmesi Azerbaycan ordusu açısından manevi bir öneme de sahip.
Bəziləri hesab edirdi ki, Füzuli şəhərini işğaldan azad etmək mümkün deyil. Ancaq müzəffər Azərbaycan ordusu bu şərəfli missiyanın öhdəsindən gələ bildi.
Fuzuli kenti Şusa, Cebrail, Ağdere ve Terter kavşağında bulunuyor. Düşmandan arındırılması Dağlık Karabağ'ın kurtarılmasında yeni bir cephenin açıldığı şeklinde yorumlanıyor. İşgalden önce 144 bin Azerbaycan Türk'ünün yaşadığı Fuzuli, 1990'lı yıllarda Ermenistan işgali sırasında 1100 şehit vermişti. Yaklaşık 1500 Fuzulili yaralanmış, 155 çocuk anne ve babasını kaybetmişti.